Yaşasın, eve geldik. Anne, baba, neredesiniz? Çok özledim. Siz mi geldiniz?
Oğlum,
Biz geldik. Canım. Baba, babacığım.
Kızım, neredesin sen?
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim kızım. Sen neredesin?
Ay. Yaba.
Ya böyle değil.
Ne yapacağız?
Cemil sınıfı.
Lütfen, lütfen Allah'ım Kıvılcım. Geri dönsün Kıvılcım, artık yeter ağladım. Ay bak tamam yani Kıvılcım geri dönsün. Üç defa tavuk gibi gıdaklayacağım. Sonra ay, dört defa köpek gibi havlayacağım. Hadi ya hatırın için on kere de eşek gibi anıracağım. Söz veriyorum.
Anne!
Ah, yavrum canım yavrum anne diyen size hala kulaklarımda anne diyor. Ah.
Evdeyim ben ya. Ya anne!
Ah, bu hayal falan değil galiba. Aa, Kıvılcım! Ay canım kızım benim. Ay ben nerelerdeydin? Ay seni ne kadar çok merak ettim. Ay yüreğime iniyordu. Ah, ay döndün sen. Dön. Ay bir saniye bekle.
Kafayı yedi ya.
A, E, A, E, A, E, A, E, A, E, A, E. A, kaç oldu? Dur bir anırayım, konuşacağız sonra. A, E, A, E, A, E.
Evet. Bugün burada bir iyiliği ödüllendirmek ve bir kötülüğü cezalandırmak için toplanmış bulunuyoruz. Evet Selena, çocukları kurtarmakla en az altı hafta birinciliğe denk gelecek iyilik yapmış oluyorsun.
Yüce Onos, ben çocukları puan için kurtarmadım.
Biliyorum kızım, biliyorum ama bu gezegenin lideri olarak bu kahramanlığını takdir etmek istiyorum. Gelelim sana Hades. Büyük bir suç işledin.
Suç mu? E, Yüce Onos suç demeyelim, ben kötüyüm. Kötülük yapıyorum sadece o. <laughs>
Hayır, kötülükle suç aynı şeyler değillerdir. Sen büyük bir suç işledin. Ve bunun cezasını çekeceksin.
Buyur, kötülük yap denize at. Yok, o iyilik için söyleniyordu. Ha, kötülük yap dağa at. Honos bilmezse Toros bilir. Dağ ya o da.
Bu suçu senin tek başına işlemene ne gücün ne de sihirin yeter. Bu işte senin bir suç ortağın var. Bunu bize söyle.
Kimdir suç ortağın soruyorum Hades. Sana son defa soruyorum. Suç ortağın kim?
Yok öyle bir şey Yüce Honos, suç ortağım filan. Tek başıma yaptım.
Ya, demek susuyorsun. Sana çok ağır bir ceza vereceğim Hades.
Ağır ceza mı? Ne yapacaksınız yoksa? Bana üç kişiye iyilik yapma cezası mı vereceksiniz? <laughs>
Hayır. Tipini değiştireceğim.
Tipimi mi değiştireceksiniz?
Evet. Senin yüzünü görmek istemiyorum artık. Sana başka bir yüz yapacağım.
Ama Yüce Honos, ben yüzümden memnunum, yapmayın.
Ama ben değilim. Değişime hazır ol.
Selam kızlar.
Selena, hoş geldin.
Ee, evinizi özlemiş misiniz?
Hem de çok.
Yani bir günde bu kadar özleyeceğimizi tahmin etmezdim.
Evet, yani neredeyse Aslı yengeyi bile özlemişiz.
Ya.
Neredeyse.
Selena çok iyi kız. Yalnız bir de şu horlaması olmasa.
Horlaması mı?
Ya <laughs> sen bilmezsin tabii. O cüsseden o ses nasıl çıkıyor ben bile şaşıyorum. Sanırsın yanında böyle aslan sürüsü var ve hep birlikte kükrüyorlar. Yani o derece.
Yok canım.
Ya Selena aslında çok iyi kızdır. Ay, bir de öyle deli uyuması olmasa. Ee, geçen gün birlikte yatıyorduk. Ay, öyle deli uyudu ki beni pencereden dışarı attı.
Şaka yapıyor olmalısınız.
Eğer yalanım varsa şuradan şuraya sihir yapamayayım.
Allah Allah yani. Bilmem. Hem olsun. Ben Selena'yı her haliyle seviyorum. Hem ne olacak? Yatarken pencereyi kapatırım ben de. Atamaz böylece beni.
<laughs> Beni dışarıya attığı zaman pencere açık mıydı sanıyorsun ha?
Ha, değil miydi?
Kızlar, hadi sizi bir yere götürüyorum.
Nereye?
Annemle tanıştırmaya.
Gerçekten mi? Anneni çok merak ediyoruz.
E, hadi o zaman bir an önce gidelim de tanışın. Gözler. Selam. Anne bak sana kimleri getirdim. Kızlar seninle tanışmayı çok istiyorlardı.
Ah, ah, hoş geldiniz çocuklar.
Selin, bu Veletya gezegenindeki kadın değil mi? Evet o.
Ne oldu kızlar?
Biz sizi gördük daha önce.
Evet, çocukların götürüldüğü gezegendeydiniz. Hatta çocuklara yiyecek sepeti bırakıyordunuz.
Ama nasıl olur? Ben görünmezdim orada. Ah, <laughs> yavrum, siz herhalde beni birine benzettiniz ha?
Hayır, ben sizi gördüğümden eminim.
Ben de.
Anne ne demek oluyor bu?
Yani <laughs> söyledim ya, beni birine benzetiyorlar herhalde. Yani ben ben Veletya'nın yerini bile bilmem.
Bir dakika bir dakika. Çocukların Veletya'ya kaçırıldığını sadece ben ve kızlar biliyoruz. Sen nereden biliyorsun?
Aa, şey... E...
Anne bana hemen her şeyi anlatmanı istiyorum.
Of, tamam tamam aman. Üf. Sen de suçlar gibi konuşma hemen. Ben ne yaptıysam bu dünyalıyla evlenip üzüntü çekmemen için yaptım. Hem Hades de bu dünyada seni en çok bağlayan şeyin bu kızlar olduğunu söyleyince de yani benim aklıma...
Sana inanamıyorum anne. Sırf kendi takıntıların yüzünden çocukları, hatta dünyadaki tüm çocukları Veletya gezegenine nasıl hapsedersin?
Bu çok zalimce.
Ne var bunda? Böylece dünyada biraz kafasını dinledi. İki gün ne kadar sessizdi hatırlasanıza. Öyle çoluk çocuk bağırış çağırış yok. Of ne güzel.
Yeter artık anne. Honos senden şüphelendi, annem asla böyle bir şey yapmaz demiştim. Ama şimdi görüyorum ki kendi hırslarının uğruna yapamayacağın kötülük yok.
Kötülük bunun neresinde? Kendileri de söyledi. Ben onlara yiyecek bile getirdim.
Ne yani? Bu yaptığın suçu hafifletiyor mu şimdi?
Ben bunları hırsım için değil, sadece senin mutlu olmanı istediğim için yaptım.
Anne, sen gerçekten benim mutluluğumu önemseseydin burada çocuklarla ve Burak'la ne kadar mutlu olduğumu görürdün. Ama daha fazla burada kalıp insanlara zarar vermene izin vermeyeceğim.
Ne o? Beni annelikten red mi edeceksin?
Bunun seni dizginleyeceğini bilseydim böyle yapardım. Ama senin için daha güzel bir fikrim var.
Neymiş o?
Anneciğim, emekliliğini Fesatya gezegeninde geçirmeye hazır mısın?
Ne? Fesatya mı?
Evet. Hem kendin gibi fesat insanlarla orada birbirinize fesatlık yapar durursunuz artık. Hem söz veriyorum, ziyaretine de geleceğim.
Selena, bana bunu yapamazsın.
Yapmak zorundayım. Burada kalıp daha fazla kötülük yapmana izin veremem.
Selena, doğrusunun bu olduğuna emin misin?
Evet. Hem çocuklara bu yaptıklarından sonra ortalıklarda dolaşmasına izin veremezdim. Hem eminim orada daha mutlu olacaktır. Kendi gibi fesat insanlarla beraber.
Selena, Fesatya gezegeninde yer varsa Kıvılcım'ı bir de Aslı yengeyi gönderebilir miyiz?
Yok, bence onları Rencitya gezegenine gönderelim.
Ay, özellikle Kıvılcım'ı da Gıcıkya gezegenine gönderelim.
Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.